IGN Türkiye'den herkese merhaba. Sonbaharın gelişiyle beraber oyun dünyası da hareketlenmeye başladı. Oldukça kurak bir yaz dönemi geçirdik denilebilir ama Eylül ayıyla beraber artık gaza basmaya başlıyoruz ve adeta hangisini oynasam acaba dönemine giriyoruz. Bu ay hem konsollar için hem de PC için bolca yeni oyun ve port çalışması var. O yüzden isterseniz lafı daha fazla uzatmadan oyunlarımıza geçelim.
The path to the Quidditch World Cup begins now!
Eylül ayını Harry Potter hayranlarını mutlu edecek şekilde açıyoruz. Unbroken Studios'un geliştirdiği oyun isminden de anlaşılacağı üzere Quidditch sporunu temel alıyor. Yani esasen bir spor oyunu. Oyunun hemen başında kendinize ait bir karakter oluşturuyor ve hem kariyer modunda hem de çevrim içi rekabet modda oynayabiliyorsunuz. Ayrıca Harry Potter, Ron Weasley ve Draco Malfoy gibi ünlü simalar da oyunun birer parçası. Sony geçtiğimiz günlerde Quidditch Champions'ın ilk günden PlayStation Plus abonelerine sunulacağını açıklamıştı.
To write your own legend.
Age of Mythology serisi ilk olarak 2002 yılında bir spin-off projesi olarak çıkmıştı. Hayranlar da uzun süredir mitolojik karakterlerin ön planda olduğu bu oyun için bir remake bekliyordu. Retold'la birlikte hayranların bu beklentisi de nihayet karşılık buluyor. Yunan, İskandinav, Mısır ve Atlantis olmak üzere 4 farklı grubun yer aldığı oyunda bolca tanrı, tanrıça ve mitolojik karakter var. Haliyle oyunda savaşların seyrini değiştiren asıl unsur doğaüstü güçler. Oyunun temel mekanikleri ise Age of Empires'la epey benzer aslında. Kaynak topla, bina inşa et, birim bas, orduyu büyüt ve düşmana saldır. Team Asobi'nin en iddialı projemiz olarak açıkladığı Astrobot serinin 5. macerası olarak geri dönüyor fakat bu kez ücretsiz olarak değil. 6 ayrı galaksi ve 80 tane bölümün yer alması beklenen oyun bir kez daha PlayStation 5'in tüm teknolojik özelliklerinden sonuna kadar faydalanma hedefinde. Bu bağlamda DualSense'ten yararlanmak için özel şekilde geliştirilmiş 15 ayrı yetenek bulunuyor.
Lassa on the march to take that Hive Tyrant's head.
Ultramarine Birliği'nden Teğmen Titus, Space Marine 2 macerasında ortağımız olmaya hazırlanıyor. Tiranit istilasına karşı mücadele vereceğimiz oyunda bir senaryo modu, Operations adlı 3 oyunculu co-op modu ve Space Marines ile Chaos Marines'i karşı karşıya getiren rekabetçi çok oyunculu 6'ya 6 bir PvP modu bulunuyor. Yarış severlerin yeni pisti Hong Kong adasının birebir ölçekli versiyonu olacak gibi görünüyor. Yayıncı Nacon'a göre oyun çok oyunculu yarış türüne çağdaş bir vizyon getirirken önceki oyunların DNA'sını da koruyacak. Ferrari, Lamborghini, Bugatti, Koenigsegg, Dodge ve Apollo gibi pek çok markadan otomobillerin yer aldığı oyunda adayı özgürce dolaşabilecek ve farklı türden yarış etkinliklerine katılabileceğiz.
War is coming, my boy. We must make ready.
Final Fantasy 16 bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl PlayStation 5 oyuncularına özel olarak çıkmıştı fakat aradan geçen bir yılın ardından oyun nihayet PC'ye geliyor. Aslında oyunun yapımcısı Naoki Yoshida geçtiğimiz yıl Final Fantasy 16 oynamak isteyenlerin PlayStation 5 almaları gerektiğini söylemiş ve büyük bir eleştiri almıştı. Ama netice itibariyle oyun tek platforma özel kalmadı. Ana oyuna ek olarak Echoes of the Fallen ve The Rising Tide adlı DLC paketleri de yine PC oyuncularına sunulacak. Fakat bu iki genişleme paketi için 20 dolar daha ödemeniz gerekiyor. Geçtiğimiz yıl IGN Türkiye olarak yaptığımız incelemeye YouTube kanalımızdan göz atabilirsiniz.
Now look at you. The weight of a galaxy on your shoulders.
Listemizin bir diğer port oyunu da Star Wars Jedi Survivor. Cal Kestis'in devam macerası geçtiğimiz yıl modern konsollar ve PC için çıkmıştı ama biliyorsunuz ki bugün hala pek çok oyuncu PlayStation 4 ya da Xbox One kullanıyor. Hatta geçtiğimiz Mayıs ayında yayınlanan bir rapora göre 118 milyon PlayStation oyuncusunun yarısı PlayStation 4 kullanmaya devam ediyor. Electronic Arts da bunu göz önünde bulundurmuş olacak ki oyunu gecikmeli de olsa bir önceki jenerasyona getiriyor.
Say, buddy, you mentioned something about research for a story. Frank West.
Bir zamanların Xbox özel oyunlarından Dead Rising de remaster furyasına katılarak bu ay modern oyuncuların karşısına çıkıyor. Oyun Reach for the Moon Engine ile geliştiriliyor ve geliştirici 4K 60 FPS çalışabileceğini ifade ediyor. Hatta öyle ki yapımcı Ryosuke Murai projenin aslında bir remake kadar kapsamlı olduğunu söylüyor. Oyunda nişan alırken hareket edebilme gibi çeşitli kalite iyileştirmeleri olacak ve yine NPC davranışlarında da iyileştirmeler mevcut.
I will not allow you to pick a fight with gods.
I don't want to fight anyone.
Eylül ayının en güzel günü herhalde 19 Eylül olmalı çünkü God of War Ragnarok nihayet PC'ye geliyor. Ragnarok bildiğiniz gibi Kratos'la oğlu Atreus'un Nord mitolojisindeki ikinci macerası ve epey dolu dolu bir serüven. Sony'nin ana oyuna ek olarak yayınladığı Valhalla DLC paketinin de yine PC sürümüne dahil olacağını hatırlatmış olalım.
Steward, we still lack so many things.
Frostpunk 2 dünyanın sonsuz kışı getiren bir felakete uğradığı ilk oyundan 30 yıl sonra geçiyor. İnsan doğasını merkeze alan dinamiklerinin yanı sıra zor kararların getirdiği sonuçların yer aldığı anlamlı bir hikaye sunmayı hedefliyor. Frostpunk 2'de hayatta kalma, şehir kurma ve 4X türünden pek çok elementin yer aldığını görüyoruz. Ayrıca oyun Türkçe dil desteğine sahip olacak ve ilk günden Game Pass abonelerine ücretsiz olarak sunulacak. 2019 yapımı tarihsel fantezi RPG GreedFall'un doğrudan devamı olarak geliştirilen yapım sonunda bu ay erken erişime açılıyor. GreedFall ufak tefek sıkıntıları olmasına karşın beğenilmiş ve sürpriz bir hit olmuştu. Şimdi ise devam oyununda ilk oyunun 3 yıl öncesine gidiyor ve bir Teer Fradee yerlisine hayat veriyoruz.
The Legend of Zelda adını duyar duymaz herkesin aklına Link geliyor, biliyorum ama bu kez durum farklı. Echoes of the Wisdom bir spin-off projesi olarak duyuruldu ve bu nedenle ana kahraman olarak da Prenses Zelda'yı görüyoruz. Ayrıca oyunda değişen tek şey kahraman da değil. Bu iddialı projenin oynanış tarzı da epey farklı. Yine de önceki iki oyunda gördüğümüz bazı sevilen mekanikler burada da karşımıza çıkıyor. Elbette Eylül ayını FIFA yani FC serisinden bahsetmeden kapatamıyoruz. Bu bağlamda FC 25'in de 27 Eylül'de tüm platformlara çıkacağını hatırlatalım. FC 25 serinin temel oynanış unsurlarını koruyan bir oyun ve bazı ufak tefek yeniliklerle yoluna devam ediyor. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın stadyumlarının oyuna eklenmesi Türk oyuncularda büyük heyecan yarattı ve yeni eklenen Highlighter Replay özelliği de jeneriklik goller sonrası kayıt alma işini bir adım öteye taşıyor. IGN Türkiye olarak FC 25'in kariyer modunda sözleşmesi biten oyuncuları sizler için derlemiştik. Bu listeye göz atarak menajer kariyerinizde hızlı bir başlangıç yapabilirsiniz. Eylül ayında çıkmasını beklediğimiz oyunlar bu şekilde. Sizin bu listeye eklemek istediğiniz başka oyunlar varsa lütfen yorumlar bölümünde bahsetmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar IGN'le kalın.